Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle.
Ne oynuyorsun Ulaş?
Ee, iki bin yirmili bir Minecraft oynuyorum.
Ne yapıyorsun peki şimdi?
Bir şey yapmıyorum. Evi, ev yapmıştım buraya. Bu benim bir tane yarışma yapmıştık. Ben kazandığımda bu kadar puan almıştım.
Hmm, yirmi bin. Senin evin mi?
Evet. Burası açık balkon. Burası da cam balkon.
Hı hı.
Burası da benim üst katım. Bazenleri cam balkonda uyuyorum. Bazenleri de üst katta.
Bu oyunun adı Mini World.
Evet. İsmini unuttum diye tamamen söyleyemedim. Minecraft söyledim.
Burada sadece ev mi yapıyorsun?
Ee, şu anda ev yapmıyorum. Buraya bir havuz yapacağım. Ama nasıl yapacağımı tam olarak belirleyemedim. Ee, şuraya bir ay buraya bir havuz yapmıştım.
Tamam, sen onunla uğraş o zaman. Daha sonra onu da çekeriz.
Hayır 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 bab baba. E, burayı burayı yapmıştım.
Tamam. Uliko sıfır bir.